Çok acayip ya, yani hakikaten kasa boş anladığım kadarıyla benim. Çok bir şey var. Mehmet Şimşek'in, e, biliyorsun bir açıklaması vardı. Hani işte toplumun refahını kalıcı şekilde yükseltmek için dezenflasyon programını kararlılıkla uygulayacağız diye. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, e, şimdi o açıklamayı sen görmüşsündür muhtemelen. O açıklamanın içerisinde bir itiraf var resmen.
Hı hı.
O da şu: on yıl önce deprem vergileri sorulduğunda verdiği yanıtta bir hususun cımbızla ön plana çıkarıldığını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü. O zaman deprem vergisi diye bir vergi yok çünkü bütün vergiler bir havuza toplanıyor. O havuzdan çiftçiye, eğitime, sağlığa, duble yollara ayrılıyor diye sıraladım. Tüm kamu harcamalarını sıraladım. Eğer deprem fonu kurulsaydı o zaman ayrı bir hesapta izlenirdi. Deprem nedeniyle getirilmiş vergiler var ama o vergiler genel bütçe havuzuna girdiği için harcamalar nereye yapıldıysa bütün harcamalar oraya yapıldı dedim. Hani oha diyeceğim bu açıklamaya arkadaşlar ya, bunun adı soygun, yasal soygun. Yani şöyle Ya da dolandırıcılık, aynen, ya da dolandırıcılık.
Evet, deprem adı altında toplanan paralar asla...
Çünkü neden? Ben senden onu deprem adı altında alıyorum ve normalde onu zaten benim başka yerde nazar değdi. <chuckles> Zaten başka yerde değerlen, ya fonunu oluşturuyor olmam lazım. Bunun için ne, ne dersin Devrim? Bu acayip bir açıklama. Tabii medyada göremezsin bu açıklamayı.
Evet, şimdi bu iş aslında şöyle oluyor Bahar. Bu dolaylı vergi kavramını o zaman deprem vergisi adı altında başladı. Ondan sonra da o iş dolaylı vergi olarak devam etti maalesef. Yani aslında hiçbir zaman tam olarak dönüp de e, depreme uygun, yani orada e, bir itiraf dediğin gibi, e, yani iki bin iki, yani bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra başlayan, daha sonra da artarak devam eden ve bugün e, toplam vergi yükünün yüzde seksenlerine ulaşan dolaylı vergilerin aslında tanımı, e, başlangıç noktası depremdi. Dolayısıyla bu dolaylı vergileri arttıra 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 üzerine bine bine öyle bir noktaya geldik ki zaten devletin toplayabildiği tek vergi neredeyse haline geldi. Bu ama işte dolaylı vergi adaletsiz bir vergi modelidir. Yani halkın her, her kesiminden alınır. Yani en zengin de aynı miktarda verir, en yoksul da aynı miktarda verir. Yani ne kadar işte telefonu kullanırsan, ne kadar e, benzin kullanırsan falan filan, yakıt yani şeye, toplu taşımaya bindiği zaman da aslında dolaylı vergiye dolaylı yoldan e, kullan ve ödemiş oluyorsun. Dolayısıyla çünkü yani akaryakıtın üstünde çok yoğun bir dolaylı vergi var. E, bütün bunları birleştirdiği zaman maalesef e, bu tip olaylarda Ve ana hedefin çok dışında sapan bir yerlere varıyor. Onun için e, yani bu konuda söyleyecek çok şey var ama hiçbir şey de yok maalesef. E, o açıdan hani bu sefer e, bu toplanacak ekstra vergiler herhangi bir depremle ilgili direkt depreme harcanıyor mu, harcanacak mı? Yine e, şüphelerim var her zaman maalesef.
Ya, ama yani bu tarihi itiraftır ya bu şey hakikaten. Ya, böyle bir fon oluşturulmadı ki zaten hiçbir zaman diye. Yani ne doksan dokuz sonrası hani telefonlara geldi ya deprem vergisi eklendi. Böyle bir fon oluşturulmuş ne de daha sonrasında oluşturulmuş. Yani halk, eee, böyle emilmeye devam ediliyor yani.
Evet, sonunda halk e, ya bu bu ya buna söyleyecek bir şey yok Bahar.
Sömürülmeye, sömürülmeye yani halk sömürülmeye devam ediyor.
Bu e, tercih. Evet.
Doğru şey o.
Ediyor, ediyor. Biz de bunu bugün konuşacağız. Sonra yine bu gündemden çıkacak, unutulacak, gidecek yani. Değişmiyor bu maalesef. Bu döngüler ne kadar gündem alırsak alalım.
İtiraz etmiyorlar ya. Ben şeyi söylüyorum, bir ülkede vergiler arttırılınca tele yani yürüyüşü gümrüğe doğru yapıyorsan, yani sen müstahaksın, kusura bakmasın beni dinleyenler. O yürüyüşü gümrüğe doğru değil arkadaşım, maliyeye doğru yapman gerekiyor. Hani sen bir ülkede yani telefon alıyorum aman vergisi arttı, yürüyüşünü gümrüğe yaptığında vergileri yersin.
Güzel söyledin. Aynen öyle. <laughs> Biz, biz nasıl? Ya ortak akıl her seferinde Türkiye'de e, vergi kaçırmayı nasıl yaparımın üstüne kurulu.
Efendim? Duyuyor musun beni? Dedim, Devrim gitti. Devrim duyuyor musun?
Maalesef. Bu arada internet çok gidiyor geliyor. Onun için şimdi duyuyorum.
Beni duyuyor musun şu anda? Beni duyuyor musun?
Seni göremiyorum ama duyuyorum.
Ha, az önce duymuyordun çünkü. Peki, eee, beni duyuyor musun şu anda?
Evet, şu anda duyuyorum.
Heh, tamam, süper. Eee, Mehmet Şimşek'in a akabinde açıklamasında, eee, hiçbir yerden para talebimiz yok yaptı.
Evet.
Bir de K K M'de azalma var. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
<laughs> Var. Yani her soru bir <laughs> daha da dramatikleşiyor. Ya şimdi para, yani para istemiyoruz açıklamasını ben tam anlayamıyorum. Biz peki niye gidiyoruz, sunum yapıyoruz yani? Hani <laughs> ya gidiyoruz, <laughs> anlatıyoruz. Aa bak ne tatlıyız, biz çok ciciyiz, ekonomimiz harika. E tamam, teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz, bay bay. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya biz tabii ki para aramaya gidiyoruz. Yani e, gerçekten bunu hani orada bence milletvekilleri sıkıştırdığı için e, mecliste Mehmet Bey böyle bir açıklama yapmış anladığım kadarıyla. Yani çünkü bu çok hani ya gidiyoruz, dileniyoruz, e, dünyanın değişik taraflarına el açıyoruz gibi herhalde milletvekillerinin, muhalefet milletvekillerinin mecliste e, bir şeyi oldu Mehmet Bey'e bir e, eleştirisi oldu. Sanırım ona istinaden yok biz para istemiyoruz ki filan dedi hani. Ya, <laughs> ya verirseniz verin ne yani falan mı deniyor. <laughs> Ya sunum niye yapılıyor? Niye bu kadar çok geziliyor? Tabii ki para istiyoruz yani. Para istemiyor. Para aramaya gidiyoruz. <laughs> Değerli arayış bak bu güzelmiş. <laughs> Değerli yalnızlık, değerli arayış, de, ya her şey bir değerli olsun da ya gerçekten e, biz gülüyoruz da bilmiyorum izleyiciler ne düşünüyor. Şimdi ben e, yorumlara da şey yapamadım <laughs> ama e, maalesef ağlanacak halimize gülmek durumundayız. E, işler e, bu doğrultuda. E, ya ben bunlarla ilgili bu karamsarlığım gitgide arttı. E, ben biraz daha finansmanla ilgili e, iyimserdim yani bir miktar bulunabileceğiyle ilgili. Ama gitgide hem dünyanın gidişatı hem e, yani işte Amerikan on yıllıklarının faizlerin yüksek seyrediyor olması, Türkiye'nin zaten e, doğruları yapsa bile e, henüz hazır olmaması, Türk finans piyasaları büyük bir yatırım almaya da hazır değil yani anlattığım sebeplerden. Hazırlanıyor, hazırlanıyor da o kadar dramatik yani o iki bin on sekizde ya ne yapalım kapatırız dünyaya swap piyasasına filan dediğimiz zaman eski e, ekonomi bakanlarımızdan işte e, maaşını dolarla mı alıyorsun falan diyen <laughs> bakanımız vardı. O, o beyefendinin yarattığı ya biz içimize kapanırız konsepti böyle içimize kapanmanın sıkıştığımız zaman bak o da bir stratejidir, ona bir şey demiyorum. Yani millileştirme, ekonomiyi falan bunlar olabilir. Ama bunları yaptığın zaman sen içeride gerçekten kendine yeten bir ekonomik model hazırlayacaksın. Ondan sonra kapanacaksın veya bunu yapma cesaretini gösterdiğin zaman tarım reformu, teknoloji reformu, hayvancılık reformu filan kendi içinde yeteceksin. Enerji reformu filan hepsini bitireceksin. Sonra istiyorsan kapat. Bak Çin adam mal satmıyorum diyor. Avrupa'ya, Amerika'yı blokluyor. Bilmem ne yapıyor. Gayet net şekilde adam bir şekilde yani onun da sıkıntıları yok maalesef.
Evet.
O açıdan şu anda bütün bu konuşmalar biraz havada kalıyor. Ee, yani e,
Devrim, internetin çok kesiliyor ya.
şey olmuş, esprili olmuş ama gerçek. Evet, bu benden mi kaynaklı?
İnternetin çok Evet, senden kaynaklı. Başka yere geçme şansın var mı?
Yani Wi-Fi'ye geçeyim ama bir bakayım istersen.
Bir düzeliyor. Bir deneyelim istersen, Wi-Fi'ye geçelim.
Ben bir çıkayım öyle gireyim veya dur bir dakika.
Tamam, olur. Ben o arada şeyden bahsedeyim. Ha, çıktı zaten Devrim. Şimdi, eee, A Haber mi izliyorsunuz diyen var. <chuckles> Arada biri yazmış Bahar eski A K P'li diye. Yani nereden çıkardın? Sanki milletvekiliydim, vazgeçtim, son anda gazeteci oldum. Ne enteresan insanlar var. Yani kardeşim nasıl eski A K P'li olabilirim yani? O karıştırıyorsun Akif Beki, ben değilim. Eee, kıblesini şaşıranlar var, öyle diyeyim. Neyse, eee, şimdi piyasalar açısından baktığınızda bu açıklamaların yansıdığı şeyler de, eee, yani normal bir ülkede öyle diyeyim size, şu Mehmet Şimşek'in vergilerle ilgili yaptığı açıklama arkadaşlar gündem ötesi olur. Yani kıyamet kopar. Vay efendim şöyle yokmuş, böyle yokmuş. Heh, eee, devam edelim istersen şimdi. Peki bundan sonrası için mesela, e, senin şeyine, e, bakıyorum, Diyor ki yıl sonu enflasyonun, e, yüzde altmış beş olarak gerçekleşeceğini tahmin ettiğini açıkladı. Önceki yüzde elli sekizdi diyor. Faiz ve şey tahminleri de var ama ona ilişkin neler söyleyeceksin?
Evet ya ben şimdi yani tamam az önce söyledim ya Hafize Gaye Hanım'ın sunumu güzel, samimi ama yani dört ay önce verilen hedefleri bile e, revize üstüne revize ediyoruz durmadan.
Aynen.
E, iki, iki bin yirmi dört üzerine de deniyor ki bak şu çok önemli. <laughs> Deniyor ki ya bakın gelecek enflasyonu baz alın siz. Yani enflasyon beklentilerini baz alın faizlere bakarken. Dolayısıyla otuz beşlik kırklık faizler aslında iyi filan deniyor ya. Ya nasıl iyi? Ben siz her verdiğiniz hedefi, enflasyon hedefini yukarı doğru revize ediyorsunuz. Demek ki bu hedefler tutulabilir değil. Hatta Hafize Gaye Hanım'ın da Mehmet Bey'in de aslında satır aralarında söylediği ya iki bin yirmi dört e, yerel seçiminden sonra Mayıs'tan sonra biz dezenflasyon e, hamleleri görmeye başlayacağız diyor. Yani enflasyon sonrasında düşmeye başlayacak diyor. O zamana kadar yükselmeye devam edecek demektir bu.